Üç kalbi olan bir hayvan düşünün. Kanı mavi ve renk değiştirebiliyor. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Ahtapotlar. Hayvanlar aleminin en sıra dışı yaratıklarından biri. İşte inanılmaz özellikleri. Üç kalbi var. Evet, doğru duydunuz. İki kalbi solungaçlarına, bir kalbi ise vücudunun geri kalanına kan pompalıyor. Ama yüzdüklerinde bir kalbi duruyor, kanı mavi. İnsanlardan farklı olarak kanlarında oksijen taşıyan hemoglobin değil, hemosiyanin var. Bu onlara soğuk ve düşük oksijenli sularda bile hayatta kalma yeteneği sağlıyor. Renk değiştirme ustası. Ahtapotlar ciltlerindeki özel pigment hücreleri sayesinde çevrelerine uyum sağlamak için saniyeler içinde renk değiştiriyor. Doğa, ahtapotlarla bize hayvanlar dünyasının sınırlarını yeniden tanımlıyor.